İzmir depreminin yıl dönümüne tam yirmi iki gün var. Depremde evleri yıkılan vatandaşlarımız için işte konutlar hemen hızla başlanmıştı. İşte konutların üç yüz doksan yedisi bu ay içerisinde teslim edilecek. Şimdi biz kameraman arkadaşım İsa ile birlikte o örnek dairelerden, teslim edilecek örnek dairelerden bir tanesindeyiz. Hemen size daireyi gösterelim. Burası üç artı bir, üç artı bir dairenin yanındaki iki artı bir dairedeyiz şu anda. iki artı bir dairenin içerisine girdiğimizde işte burası oldukça geniş bir alanı var. Aynı zamanda hemen de salona geçiyor. Burası salon. Hemen girişin tam karşısında salon var. Salonda oturma grupları, görmüş olduğunuz gibi kanepeler ve burada da bir yemek masası konmuş. Aynı zamanda buraya bir etajer de konmuş. Hemen devam edersek koridor. Burası dediğimiz gibi iki artı bir daire, üç artı bir daireler de var. Koridorun hemen sağ tarafında banyo var. Banyo görmüş olduğunuz gibi giriş bir ferah bir banyo ve içeride duş e, takımları da bulunuyor. Aynı zamanda tam karşısına baktığımızda ise işte burası mutfak, evin mutfağı ve yine söylüyorum oldukça ferah bir mutfak. Buradan da balkona çıkılabiliyor. Buradan da balkonda çıkılma imkanı var. Görmüş olduğunuz gibi şu anda burada da yemek masası, sağ tarafta da yemek masası var. Mutfaktan dışarıya çıktığımızda koridordan devam ediyoruz. Koridorun hemen sağ tarafında çocuk odası var. İşte bu tarafta çocuk odasına geldiğimizde burası oldukça güneş alan bir çocuk odası, tam camın kenarında. Hem bu tarafta cam var hem aynı zamanda bu tarafta da camdan açılma imkanı var. Burada bir yatak, hemen yanında radyatörü ve dolabı ve çalışma masasında görüyorsunuz oldukça rahat bir şekilde dizayn edilmiş. Tam karşısında, çocuk odasının tam karşısında ise yatak odasına geçiyoruz. Burada yatak odasının içerisinde görmüş olduğunuz gibi aynı zamanda bir banyo var. Ebeveyn banyo da konmuş durumda. Orası da kullanışlı bir banyo. İsa'dan rica edelim orayı bize göstersin. Ebeveyn banyosuyla birlikte yatak odası burası ve burada da bir dolap, dolabın radyatörler ve görmüş olduğunuz gibi burada bir oturma yeri de var. Bu alandan çıktığımızda ise oldukça geniş bir daire, iki artı bir olmasına rağmen burası da bu alanda ise radyatörünüzü burada kombinizi koyabilirsiniz. Oldukça geniş bir daire, dediğimiz gibi bir Şubat ayından itibaren hızlı bir şekilde yedi yirmi dört bu konutların yapımına başlandı ve üç bin altı yüz kırk yedi konuttan üç yüz doksan yedisi bu ay içerisinde depremzedelere teslim edilecek diyelim. Sözü tekrardan İzmir'den size bırakalım.